İstanbul giderek ormansızlaşan bir kent. Yaklaşık yani son 50 yılda 27 bin hektar orman alanını kaybetti İstanbul. Yani ülke genelinde ormanlar artıyor falan diyoruz ama il il baktığımızda aslında büyük şehirlerin çevresinde orman alanları azalıyor. Bu ÇED raporuyla işte 420 hektar o büyük çoğunluğu muhafaza ormanı olan ormanın yok olacağını söylüyor. Ne diyor? Onun karşılığında Trakya'da başka yerde ağaçlandırma yapacağız diyor. Buradan yok ettiğin ormanın karşılığı bambaşka yerde bir ağaçlandırma değildir. İstanbul'da 27 bin hektar bir orman azaldı. İstanbul'daki ormanların yerine Trakya'da, Kırklareli'nde, Edirne'de ya da başka bir ilde yaptığın ağaçlandırma buranın yerini tutmaz. İstanbul'un kuzeyindeki ormanlara baktığımızda ve suyla eşleştirdiğimizde öncelikli olarak İstanbul'un kuzeyindeki ormanlar su kaynaklarını koruma görevi görüyor. Terkos Gölü'nün 500 metre yanından geçiyor Kanal İstanbul projesi ama şu yok. 500 metre ötedeki Terkos Gölü'ne etkisi değerlendirilmemiş. Yani bu kadar yakından geçen bir kanal yapıyorsun ve Terkos Gölü'ne neredeyse 50 metre 100 metre yakınından 7/24 büyük devasa kamyonlarla hafriyat taşıyacaksın. Sonra da yıllar boyunca Terkos Gölü'ne 500-600 metre yakınından gemiler geçecek. Bunlar yok. Bunlar hiç incelenmemiş. Yani sanki hatta Terkos Gölü'nün önünde de oradaki bölümde, hatta biraz daha ileri ormanların önünde milyonlarca hatta milyarlarca ton hafriyat yapacaksın. Denizi dolduracaksın ve buradan da toz çıkacak. Bunların Terkos Gölü, oradaki ormanlar üzerindeki etkileri değerlendirilmemiş. Sanki hiç etkisi yokmuş gibi.